Merhaba retro oyun severler. Bu seferki bölümde 1996 yılında Sony firması tarafından kendi PlayStation 1 konsolları için piyasaya sürülmüş olan bir oyun kontrolcüsüne bakıyoruz. Kontrolcümüzün ise çok sade bir adı var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sadece analog joystick olarak anılıyor. Bu aynı zamanda bir cins isim olduğu için analog joystick, bu anahtar kelimeleri internete yani Google'a girdiğiniz zaman çok fazla spesifik sonuç elde edemiyorsunuz. Daha spesifik, yani tam da bu modellerin bilgilerine ulaşmak istiyorsanız SCPH1110 yazabilirsiniz. Bu seri numarasının sonunda görebiliyor musunuz bilmiyorum da bir E harfi var. Bu da bu ürünün Avrupa versiyonu bir ürün olduğunu gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi kontrolcümüzün kutusu devasa boyutlarda. Bunun nedeni de içindeki kontrolcünün gerçekten devasa boyutlarda bir kontrolcü olması. Yani kesinlikle boyutları abartılmış bir kutu değil bu. Kutunun boyutlarını da daha iyi anlayabilmeniz için şu üst kısma bir tane standart PlayStation 1 kolu yerleştirdim arkadaşlar. Eğer elinizde PlayStation 1 kolu yoksa kabaca PlayStation 2 ve PlayStation 3 kollarıyla aynı boyutlarda bir kontrolcü bu da. Zaten bana sorarsanız bu kontrolcünün bu kadar ünlü olmasının nedeni bu devasa boyutlarından kaynaklanıyor. Yani kesinlikle Sony'nin PlayStation 1 için ürettiği ilk analog kontrolcü olmasıyla falan alakası yok. Tabii ki o bakımdan da önemli bir kontrolcü ama birazdan kontrolcünün boyutlarını gördüğünüzde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Birazdan kutu açılışına geçmeden önce bu analog meselesini de biraz detaylandırmak istiyorum. Çünkü birçok insan bu DualShock kontrolcüleri PlayStation 1'in ilk analog kontrolcüleri olarak düşünüyor. Fakat durum öyle değil arkadaşlar. İşin aslı şu. Bu kontrolcülerden önce yine analog sticklere sahip ama analog stick başlıkları dışarı kavisli değil içeri çukur olan Dual Analog adı verilen bir kontrolcü tipi var. Buna oldukça benziyor ama bu tutulan yerleri biraz daha uzun ve dediğim gibi analog başlıkları çukur. Ve o kontrolcüden önce de bu kontrolcü geliyor. Yani analog joystick geliyor arkadaşlar. Tabii ki bunlar Sony markalı ürünler. Bunların hepsinden önce, yani bu analog joystick'ten de önce Namco firması tarafından Neccon adı verilen bir kontrolcü piyasaya sürülüyor. Daha çok sürüş oyunları için düşünülmüş bir kontrolcü arkadaşlar bu. Bu kontrolcü hakkında detaylı bilgiyi de yine kanalımdaki bir videoda bulabilirsiniz. İsterseniz artık kontrolcümüzü fiziksel olarak da bir görelim. Tabii ki bunun için önce kutuyu açmamız gerekiyor. Bu arada bu ürün bana ait değil arkadaşlar. Mustafa Özçınar'a ait. İncelemem için bana bıraktı sağ olsun.
Benim artık bu tip devasa kontrolcülere ayıracak yerim yok maalesef. O yüzden de birazdan içinden çıkmayacak destek kartonları veya straforların nerede olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Kontrolcümüz bunun içerisinde çıplak bir şekilde duruyor. Kutunun içerisinden 4 adet vantuzumuz çıkıyor arkadaşlar. Bunları masaya yapıştırıyorsunuz. Kontrolcüyü de üstüne yapıştırıyorsunuz. Yani iki taraflı bu vantuzlar. Kullanım şekli biraz değişik, yani kontrolcüye sabitlemiyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bir garanti belgemiz var şöyle. Bir de kontrolcümüz var arkadaşlar. Kutumuzun içi boş. Joystick'te herhangi bir kullanım izi olmamasına rağmen görmüş olduğunuz gibi oldukça sararmış durumda. Bunun renginin normalde bu öndeki DualShock kontrolcü gibi ya da arkadaki playstation gibi olması gerekiyor. Büyük ihtimalle vitrinde dura dura, yani tahminim bu bir vitrin ürünüymüş ve sürekli vitrinde durmaktan ve tek taraftan ışık almaktan, şöyle arkasına da, evet, arkasının herhangi bir şekilde sararmadığını düşünürsek tek taraftan ışık almaktan sararmış ve bence bir retro bright uygulanırsa eski rengine geri dönecektir. Ve şu andaki kondisyonunun da bizim bir inceleme yapmamıza mani bir tarafı yok. Cihazımızı fiziksel olarak incelemeye geçebiliriz o yüzden. İncelemeye boyut karşılaştırmasıyla başlamak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki devasa joystick'imizin arasındaki devasa boşluğa bir adet PS1 ve normal standart bir DualShock kontrolcü rahatlıkla sığabiliyor. Hatta buradan bir miktarda boşluğumuz kalıyor. Bunları bir kenara alacak olursak da standart bir playstation 1 bu iki stick'imizin arasına sığabiliyor arkadaşlar. Analog joystick kontrolcümüz çoğu zaman bu fiziksel yapısından dolayı, yani iki devasa joystick ve geniş tabanından dolayı uçuş stickleriyle, yani flight sticklerle karıştırılıyor. Arkadaşlar flight stickler, yani Sony playstation için üretilmiş flight stickler normalde Hori tarafından üretilmiş ürünler. Tabi bunların üstünde var mı bilmiyorum ama normalde flight sticklerde normal joysticklerde olmayan bazı özellikler olur. Yani analoğunu kalibre etmek için bir kalibrasyon tekerleği, hatta iki tarafında da olabilir bunlar. Yok işte bu gaz kolu vesairesi olur. Yani uçuş simülatörlerinde işinize yarayacak daha hassas kontroller olur üzerinde. Bu sadece üzerinde iki adet büyük analog joystick olan büyük bir kontrolcü yani. Tabi bir de bunu uçuş kontrolcüsü olarak algılayanların dışında dövüş oyunlarında kullanabileceğiniz bir arcade stick olarak algılayanlar da var. Arkadaşlar bence bazı arcade oyunlarını oynamak için uygun bir yapısı var ama hatta düğmeleri de dövüş oyunları için oldukça uygun olmasına rağmen joystick fiziksel olarak ve çalışma prensibi olarak görmüş olduğunuz gibi çok fazla yatmakta ve merkezden yönlere gidene kadar çok fazla yol kat etmekte.
Joystick'imizin karakteri bunun bir dövüş oyunlarında kullanılabilecek joystick olması tezini veya imkanını çürütüyor maalesef. Ve bu butonlara da yazık olmuş oluyor tabii ki dövüş oyunları düşünüldüğünde. Çünkü gerçekten gayet güzel fiziksel yapıları var ve gayet güzel çalışıyorlar. Hoşuma gitti, basıp duruyorum <laughs> farkındaysanız. Görmüş olduğunuz gibi kontrolcümüzün joystickleri simetrik ve ergonomik bir şekilde biçimlendirilmiş. Gayet rahat tutuşları var ve her birinin üzerinde iki adet buton bulunuyor. Sağ taraftakinde de iki adet buton bulunuyor arkadaşlar. Sol taraftaki L1 ve R1 tuşlarını, sağ taraftaki de çarpı ve yuvarlak tuşunu üstünde barındırıyor. En azından ön yüzünde barındırıyor diyebiliriz. Ve sağ tarafın üstünde bir de D-pad'imiz bulunuyor arkadaşlar. Yani normal bir kontrolcüde D-pad'e denk gelecek kontroller bu mini joystick'le yapılabiliyor. Yani menüdeki seçimler, işte oyun ayarları vesaireyi bu mini joystick'ten yapabiliyorsunuz. Yani analog kullanmanın pratik olmadığı yerlerde. Tabii ki bu joysticklerin arkasında bir de tetiklerimiz var. Birazdan onları göreceğiz. Ondan önce gövdemizin üzerindeki tuşlara bir bakalım. Kontrolcümüzün kollarıyla kıyaslandığında oldukça sade bir gövdesi var gördüğünüz gibi. Ön tarafa doğru alçalan bir yüzeyi ve bu alçalan yüzeyin üzerinde de bir adet kabartma PlayStation 1 logomuz var arkadaşlar. Sol üst tarafa baktığımız zaman normal bir gamepad'dekinden çok da büyük olmayan ama bir miktar büyük olan Select ve Start tuşlarını görüyoruz. Hemen bu tuşların sağ tarafında da aksiyon tuşu grubumuzu görüyoruz arkadaşlar. Bu grubun en güzel özelliği bana sorarsanız L1, L2, R1 ve R2 tuşlarını da dahil ediyor olması. Sağ arka tarafa doğru baktığımızda ise bu kontrolcünün en önemli özelliklerinden birini görüyoruz arkadaşlar. O da bu mod switch'imiz. Mod switch'imiz yukarıdayken, yani arka tarafa doğru itildiğinde analog yazısını görüyoruz. Yani kontrolcümüzün analog modda olduğunu söylüyor bize. Yani bunun asıl kullanılma amacına uygun bir şekilde ayarlandığını gösteriyor. Eğer bunu aşağıya alırsak dijital moda almış oluyoruz ve dijital modun anlamı da şu. Bütün normal gamepad ile, yani analog gerektirmeyen bir gamepad ile oynayabileceğiniz bütün oyunları oynayabiliyorsunuz teknik olarak bu kontrolcüyle. Tabii bir platform oyununu bu kontrolcüyle oynamak ister misiniz? Orasını bilemem. Belki bazılarınızın alışkanlığı vardır. Bunu dijital moda geçirdiğiniz zaman iki farklı dijital yön tuşuna sahip olmuyorsunuz. Mesela Robotron gibi oyunlarda, çift stick kullanılan oyunlarda kullanamıyorsunuz. Bu iki stick de normal gamepad'inizdeki yön tuşları yerine geçiyormuş. Kontrolcüye arkadan baktığımızda ise sadece kollardaki tetik tuşları ve serçe parmağa denk gelen tuşlar dikkatimizi çekiyor. Arkadaşlar bunlar L2 ve R2 kare ve üçgen olmak üzere yerleştirilmişler.
Kontrolcümüzün alt tarafı ise keçelerle desteklenmiş metal bir tabandan oluşuyor arkadaşlar. Bazı teknik bilgiler dışında başka bir detay yer almıyor kontrolcümüzün altında. Kontrolcümüzün denemesine Descent oyunuyla başlayalım diyorum. İnternette insanların bu oyunu çok sık bir şekilde bu kolun demosunu yapmak için kullandıklarını gördüm. Fakat şöyle bir durum var. Ben ne bu kontrolcüyü daha önce kullandım ne de bu oyunu daha önce oynadım. Aslında bilgisayarda sanırım kısa bir süre oynamıştım bu oyunu ama çok fazla oynadığımı söyleyemem. Ama buna benzeyen başka bir oyun oynamıştım. Bee Hunter adında. Bounty Hunter'ın kısaltması şeklinde yani. O yüzden oradaki deneyimlerime dayanarak bu oyunu da oynayabileceğimi düşünüyorum biraz. Nasıl yapıyoruz? New Game'e geldim gördüğünüz gibi buradaki dijital seçim tuşuyla. Bu arada analog modda bu kontrolcüyü desteklemesine rağmen standart gamepad'inizin analog modunu desteklemiyor bu oyun. O biraz ilginç geldi bana. Şöyle yuvarlakla mı seçiyoruz? Evet, çarpıyla seçebiliyoruz. Burada zorluk derecesini seçebiliyoruz arkadaşlar. Trainee'yi seçelim. Belki bize biraz yardımcı olur. Havada süzülebilen bir uzay aracındayız arkadaşlar. Tünellerden vesaire ilerliyoruz. Evet. Güzelmiş. Evet, ilerlemek için bunu ileri itiyoruz. Aşağıya doğru. Evet. Kesinlikle değişik ama aslında oldukça sezgisel olduğunu da söyleyebilirim. Bir yerden bize ateş ediliyor şu anda. Nerede bu? Aha, buradaymış. Başta biraz değişik geliyor arkadaşlar. Oyuna da yabancı olduğunuzda ve şurada da bir şey var. Kontrolcüye de yabancı olduğunuzda oldukça farklı bir tecrübe oluyor. Bunu almamız gerekiyor sanırım. Evet, bize arkadan saldırıyorlar şu anda. Ama nereden? Ya bunlar nereden çıkıyor arkadaş? Arkadaşlar oyun grafiklerinden dolayı düşmanları görmek biraz zor olabiliyor. Duvardaki lekeler olduklarını düşünüyorsunuz ama size ateş ediyorlar.
Yine bize ateş mi ediliyor? Of, iyice yönümü şaşırdım şu anda. Ama çok değişik bir kontrol arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum yani bir bulduğunuzda şansınız varsa bir deneyin. Olumlu anlamda farklı. Bu arada serçe parmağınızla bastığınız tuştan harita çıkıyor sol taraftan. Oyunun amacını da tam olarak sezebilmiş değilim şu anda. Sanırım bir yerlerde yazıyordur ama şu anda sadece kontrollere odaklanmış durumdayım. Evet. Bu arada yukarıda da varmış bir tane. Evet, arkadan biri daha ateş ediyor bize. Sanırım tünelin içinden geliyor. Evet, aynen öyle. Arkadaşlar alıştıktan sonra gerçekten güzel olabilir. Henüz daha tam alışamadım. Ama kesinlikle farklı bir zevki olduğunu söylemem lazım. Arkadaşlar Vigilante 8 denememiz maalesef başarısız oldu. Oyun bir kere açıldı ama konsolu resetleyip tekrar açtığım zaman CD'yi okumamaya başladı. Umarım şimdi takacağım orijinal diskleri okur. Missile Command'le de uyumlu olduğunu duymuştum bu kontrolcünün. Şimdi Missile Command'e gireceğiz. Bahaneyle de bu oyunu ilk defa cihaza takmış olacağım. Arkadaşlar konsol orijinal diski de okumuyor şu anda. Umarım bu sorun devam etmez. Gerçi PS1'ımızla da deneyebiliriz ya. Sanırım okumayacak arkadaşlar. Ben PS1'ı kurayım hemen. Ve kısaca bir de Missile Command'de gösterip bu videoyu toparlamamız lazım. Missile Command'de de meğer İngilizce yokmuş ama bir sorun çıkacağını zannetmiyorum.
Es war ein großer Tag, als
Klasik Ultimate 5. Klasik nasıl oluyor? Acaba arcade oyununu mu kastediyor? Evet arkadaşlar, oldukça klasik arcade'e benzeyen bir klasik versiyon, oldukça modern grafiklerle klasik arcade oyununun yeniden yapılmış hali gibi. Şimdi bir de isterseniz klasik olmayana bakalım. Yani modern versiyon nasılmış ona bir bakalım. Arkadaşlar kayıt dışında modern versiyonunu da denedim ama pek bir faydasını görmedim kontrolcünün. Pek de uyumlu sayılmaz açıkçası. Yani normal bir joystickle normal bir gamepad'le kullanıyormuştan pek farkı yok.
Alle Einheiten, alle Sektoren sind das Ziel einer schweren Invasion. Alle Einheiten gefechtsbereit.
Yani bununla hareket, bununla da ateşi kontrol etme diye bir şey yok.
Sie erhalten jetzt Ihre neuen Zielkoordinaten.
Birini hiç tanımıyor gibi zaten.
Formieren Sie sich und greifen Sie an.
Evet arkadaşlar, füzeler gelmeye başladı.
Raketen mehr. Munition verbraucht, Sir.
Evet, farklı tuşlarla farklı ateş etme noktalarını kontrol ediyorsunuz. Aynı arcade'de olduğu gibi.
Keine Raketen mehr.
Ve bu joystick işinizi hiç kolaylaştırmıyor arkadaşlar.
Commander
Yani bu kontrolcüyü kullanmak işinizi pek de kolaylaştırmıyor. Elimizde de şu anda herhangi bir mermi kalmadı sanırım. Evet. Bölümde bitmiş gerçi ama yani hayatta kalmışız ama açıkçası kontrolcünün bu oyunda işe yaradığını söyleyemeyeceğim. Ama Descent'te çok farklı bir deneyim yaşatıyor kesinlikle. Vigilante 8'de ne yapardı bilmiyorum. O diski de okumadı maalesef. Ama temel olarak <laughs> pek bir şey gösteremedim ama temel olarak kontrolcümüzün kullanılışı böyle arkadaşlar. Kesinlikle fonksiyonel, güzel bir alet. Ucuza bulursanız ve yeriniz varsa mutlaka almanızı tavsiye ediyorum. Benim beğendiğim bir kontrolcü oldu ama kesinlikle kapladığı yer benim gözümü korkutuyor. O yüzden edinmeyi düşünmüyorum. İleride daha büyük bir alanım olursa belki bunlardan bir tanesinin peşine düşerim. Şimdilik videoyu toparlamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü diğer cihazla bayağı vakit kaybettim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.